Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği lezzetinde çok pratik ve çok lezzetli börek tarifi hazırladım. Öncelikle sosunu hazırlıyorum. 2 tane yumurta, bir fiske tuz ilave ederek yumurtayı iyice çırpıyorum. Yumurtayı çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı yağı, tereyağı da kullanabilirsiniz. İyice çırptım ve 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. 200 milimlik bardak ölçüsüyle arkadaşlar. Tekrar çırpıyorum ve son olarak yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Sosumuz bu kadar arkadaşlar. Malzemesi her evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğimiz gerçekten bir tepsi nefis börek oluyor. İç harcı için ben şöyle ısırgan otu, pırasa ve ıspanak kullanıyorum. İnanılmaz lezzetli otlar. Siz dilerseniz iç harcını tamamen değiştirebilirsiniz. Sadece peynirli maydanozlu, patatesli, sadece ıspanaklı pırasalı da yapabilirsiniz. Ama ısırganlı denemediyseniz mutlaka tavsiyemdir. Böreği çok lezzet katıyor arkadaşlar. Beyaz peynir ekledim ve bir miktar da kaşar peyniri. Daha sonra bir damla zeytinyağı ve tuz ilave ederek iyice karıştırdım. İç harcımı gördüğünüz gibi ve bir yuvarlak borcama yufkanın birini aldım. Hiç kesmeden bütün olarak yufkayı bu şekilde tepsinin içerisine alarak biraz ortasını da büzüştürdüm. Daha sonra sosundan veriyorum. Bolca sosundan gezdirelim. Yapımı çok pratik. Gerçekten şipşak hazırlayabileceğiniz. Hatta bu şekilde hazırlayıp biraz sonra da göstereceğim. Tepsiyi tamamen hazırladıktan sonra streçleyip buzdolabının alt bölümünü koyup sabahta pişirebilirsiniz. O şekilde de pratik oluyor arkadaşlar. İkinci yufkayı aldım. Şöyle 3'e bölerek bu şekilde devam edeceğim. Bütün kullanmıyorum. Bu şekilde bölerek yufkamı, ikinci yufkamı da alıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Tekrar sosunu veriyorum. Şöyle bolca soslayalım. Sosu yeterli geliyor çünkü.
Evet. Daha sonra iç harcını alıyorum. İç harcını iki kere vereceğim arkadaşlar. Şimdi birinci iç harcını ekliyorum. Şöyle bolca. Sadece 3 yufka ile hazırlıyoruz. Dilerseniz tepside ve fırında yapacağınız için bu miktarı 4'e ya da 5'e de çıkartabilirsiniz. Biraz daha kalın ve biraz daha çok istiyorsanız. Ben hemen yemek için 3 tane yufkadan yaptım. Eğer tavada yapmak isterseniz 3 yufkadan yapabilirsiniz. Kanalımda da birçok tavada su böreği lezzetinde tava böreklerim var. Milyonlarca kişi tarafından izlendi ve beğenilip denendi. Onları da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çok istenildiği için bugün fırında yapıyorum. Yine aynı bolca sosundan ekliyorum şöyle. Üçüncü yufkayı da geçiyorum artık. Şöyle bir parçasını daha kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Çok beğenilen bir börek tarifim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü pratik ve az malzemeli tariflerimi çok seviyorsunuz. Bir yenisini daha ekledim. Umarım beğenir, keyifle de izlersiniz. Yapıp deneyeceklere de şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Eğer kanalımda görmek istediğiniz tarifler varsa lütfen yorumu yazın. Ben de o şekilde ilerlemek isterim. Tekrar bolca sosundan verdim ve ikinci katını da aynı şekilde iç harcı kullanıyorum. Bu aşamada sadece ortasına da tek bir iç harcı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de yapabilirsiniz. Eğer bol yeşillik, bol otlu seviyorsanız da iki katta yapabilirsiniz. Şöyle her tarafını iyice yaydım ve artık kalan yufkaları üzerine dizeceğim. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Kalan yufkalarımı üzerine örttüm ve dışa doğru çıkan yufkalarımı da içe doğru katlıyorum bu şekilde. Ortada birleştiriyorum. Evet, yapımı bu kadar. Çok kolay, çok basit, çok lezzetli. Tekrar kalan sosumu da iyice her yerine bolca sosluyorum.
Yapıp deneyecek olanlar varsa lütfen yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Üzerine de susam serpiştiriyorum. Boş da bırakabilirsiniz. 180 derece alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Evet, böreğim pişti. Nar gibi de kızardı. Şöyle tepsiden çıkartacağım. Kesme tahtasının üzerine alarak sizlere bir de dilimleyerek göstermek istiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi biraz daha çok ya da kalın istiyorsanız yufkayı 4'e 5'e çıkartabilirsiniz. Şöyle bir dilim göstereyim. Bakar mısınız? Yani fazla söze gerçekten gerek yok. Görüntü her şeyi anlatıyor. Evet, içi de gayet güzel pişiyor arkadaşlar. Çünkü fırına yüksek devirde pişirmediğimiz için, 180 derecedeki fırında pişirdiğimiz için içi de gayet çeke çeke güzel bir şekilde pişiyor. Hiçbir şekilde aklınıza soru işareti kalmasın. Umarım beğenmişsinizdir, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Sizler için bir de tadına bakıyorum. Gerçekten nefis olmuş. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.